Merhabalar anne babalar. Evet, bugünkü konumuz sünnetten sonraki neler yapacağız kısmındaki parça videolardan birisi. Evet, sargılarımızı nasıl çıkartıyoruz? Evet, anne babaların en büyük zorlandığı kısım bu. Sargıları çıkartamama. Aslında anne babalar en sık bana şu soruyu soruyorlar. Pipi, bantlar yapışmış pipiye. Kesinlikle pipi yapışmaz, yapışmış gibi görünür, merak etmeyin. Banyodan sonra başlamak üzere. Genellikle çevreye koyduğum destek bantlarımız bir iki gün içerisinde gevşemeye başlıyorlar. Yani çıkmaya yüz tutuyorlar. Bunları isterseniz banyodan önce yavaş yavaş alabilirsiniz. Ama mümkün olduğu kadar banyoya yakın günlerde almaya başlarsanız daha iyi olur. Mümkün olduğu kadar e, yavaş yavaş banyodan sonra pipinin çevresindeki destek bantları ve sonra pipinin kendisine sarmış olduğum bandımızı yavaş yavaş günler içerisinde çıkartacağız. Pipiye yapışmış gibi görünür ama yapışmaz. Çekip alabilirsiniz ama acele etmeyin. Yavaş yavaş alırken biraz kanayabilir. Kanarsa duruyorsunuz. Kremleyip kapatıyorsunuz. Ertesi gün bir daha adım adım yavaş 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 sargılarımızı günler içerisinde çıkartıyorsunuz. Hiçbir zaman acele etmiyorsunuz. Bir anda sargılarımızı çıkartmıyorsunuz. Bazen oluyor ki sargıları bir anda çıkabiliyor. Banyodan sonra tamamen çıkabiliyor. Hiçbir şekilde sorun teşkil etmez. Yine banyodan sonra tüm sargılar çıkarsa kremleyip pipinizi gazlı bezlerle kapatıp bezini sarmaya, yirmi birinci güne kadar korumaya, kremlemeye ve batikon uygulamaya devam edeceğiz. Ee, bantlarımızı bu şekilde çıkaracağız. Korkmayın anne babalar. Sargılar çıkar. Kanar ama kanama sizi korkutuyor. Merak etmeyin, korkmayın. Kremleyin, kapatın. Ertesi gün bir daha, bir daha adım adım sargıları çıkartıyorsunuz. Tabii en son aşama, bazen anne babalar var ki hiçbir şekilde bir şey yapamıyorlar, korkuyorlar, çekiniyorlar. O zaman haberleşiyoruz, bana getiriyorsunuz sargıları, ben çıkartıyorum. Görüşmek dileğiyle.